Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem iş hem eğlence var. Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında. Her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar. Dolaşırım beynimin uydularında. Kulağını aç ve de duy bu yarından.
Ravens Lândon. Şansı bile yok. Evet.
Kalbimde sadece fem, yalnızca ailem, genetik kanımda bana bu hırsı veren. Çökerken sahile kandıralı Ferdi, aklımda sadece sen. Geleceğim kardeşlerimle oraya ben, sensin kucağıma düşen. Bir pasta varsa ki doğrudur vallahi benim o parti veren. Benim paramparçaydı kalbim, onu onardım yarım saate. Kırmışım kafa hepten, baba olmuşum sanki Kanye. Konuşmam senle siktir, hadi zirveye bayrağı diktik. Varsa biraz şerefiniz, eğer bilin biz onu da siktik. Biz bu şehrin en kızgınlarıyız, özendin hayatın bıkkınlarıyız. Gucci'nin eşofman takımlarıyız, pahalı ve kaliteli.